Drostei Parkı'ndayız arkadaşlar. Drostei Parkı hemen arkasındaki Drostei Konağı'ndan adını alıyor. Halka açık bir park. Şöyle yere serpe insanlar burada uzanıyor, takılıyor, muhabbet sohbet. 1700'lü yılların başında yapılıyor. Dönemin Danimarka Lordu, daha doğrusu Büyük Cermen İmparatorluğu'na bağlı olan Hans von Alfred tarafından inşa ettirilmiş. Hem Danimarka idari binası hem de kendi kişisel konutu olarak kullanılmış. Uzun yıllar sonra belli bir dönem kadastro binası olarak da kullanılıyor. Bir dönemde Nazi subaylarına ev sahipliği yapmış burası. 1965 yılında Pinneberg tarihsel anıtı olarak koruma altına alınıyor. Tam 7 yıl süren uzun bir restorasyon sürecinden sonra tekrar hizmete geçiyor. Hemen önünde küçük bir restoran var. Yılın çeşitli zamanlarında içeride edebi seminerler, müzayedeler, çeşitli el sanatlarının sergilendiği alanlar. Güzel bir etkinlik binasına dönüştürülmüş. Drostei Konağı'nın mimari yapısından bahsetmedik, unutmuşuz, ondan da bahsedeyim. Barok mimari üslubuyla yapılmış. Tabii 1700'lü yıllar, 1700'lü yıllarda barok mimari tarzı geleneği hakim bütün bölgede. Bu tarzın da en büyük özelliklerinden biri gösterişli olması, ihtişamlı olması. Bu da biraz merkezi otoritenin, sarayın ve kilisenin ağırlığını göstermek açısından önemliymiş. Tabii o dönemlerde kilise ve devlet birbiriyle bütünleşmiş, çok keskin sınırları olmayan yönetimler olduğu için aynı mimariyi kiliselerde, dini yapılarda da görmek mümkün. Oralarda daha çok şeytan figürleri, melek figürleri, kanatlı hayvan figürleri vesaire görebilirsiniz. Mimarinin diğer bir özelliği ise keskin hatlarının olması, çok fazla girinti çıkıntının hakim olması, kemerlerin olması. Güzel, benim çok hoşuma giden, hafif de gotik esintilerin olduğu bir mimari tarz. Büyük Cermen İmparatorluğu zamanında inşa edilmiş güzel tatlı bir bina.